Kaydı başlat. Evet Yetking Bey. Bakalım Kozy makronuz nasıl çalışıyor? İzliyoruz. N'nin altına düşünce pot basıyor.
G'yi bitirince batıyor.
Hı hı. G bitti, pot bastı, güzel. Birkaç kere daha yapsın aynı hareket, slota gireyim ben. Bakalım süreli mi ayarlamış Yetking Bey'imiz yoksa renk mi taratıyor? Aynen öyle. Güzel. Şimdi sıra bende. Ben de varım, ben de varım. Güzel.
İlk vurmaya dikkat et.
Sürekli Z iki yapıyorum ya. Daha hala pot basmadı.
Aynen, G'nin altına düşmedi çünkü.
Hala pot basmadı. <laughs> Ne güzel. <laughs> Hala basmadı. Şimdi basacak.
Daha vurmadı ona. Daha vurmadı.
Bastı. Evet, hayırlı olsun Yetking Bey. Bakalım adaletli G M'lerimiz sana nasıl bir yaptırım uygulayacak.
Şimdi farklı bir canavar çeksek slota canavara dalacak. Çünkü sadece can potunu ayarlamış.
Aynen öyle.
Sadece can potunu ayarlamış yani bariz belli bir şey.
Yani kullandığı makro temiz bir makrodur. Kaldı ki o Raptor'la o slotta o şekilde ayarlı bir şekilde hem H P hem M P duramaz. Hiçbir mouse makrosu, klavye makrosu o şekilde ayarlanamaz. Raptor'la sen hem H P'ni dolduracaksın hem mananı dolduracaksın kusursuz bir şekilde. Mümkün değil. Mümkün değil. Yani slota sen giriyorsun gene kusursuz. Slottan çıkıyorsun gene kusursuz.
Güzel. Severim böyle adamları.
Bak, tam ucunda basmadı bak. Bir kere vursun basacak.
Bakalım. Basmadı. Bıraktım. Geldim oturdum.
Bir kere vursun basacak.
Evet. Tık. Bas can potunu aslanım.
Aynen öyle.
Aferin sana.
Diğer slotta da onun adamı var. O da aynı şekilde kurmuş.
Diğer slot da mı öyle?
Aynı ya. Aynı Raptor'la kurmuş. Aynı.
Bakalım. Orpans klanı. Hmm. Bunu geçen gün çekmiştik zaten videosunu. Hmm. Severiz böyle adamları. Severiz, güzel. Güzel, güzel. Güzel. Ama Byron'unkinin zaten videosu var ya. Onu da atarız foruma. G M bakar artık bir yol çaresine. Adaletli G M'lerimiz.
Aslında onu en iyi var ya troll çekeceksin öyle anlaşılacak. Full pot basar.
Dur şimdi trollü çekeceğim de troll slotu neredeydi onu bulamadım ama. <laughs> Troll slotunu bulsam bütün sorunu çözeceğim. Dur bakayım burada. Aa, T V var.
Üç tane yer var.
Gel bili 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 Doberman.
Üç tane yer var.
Gel bakalım oraya çocuk adam. Gel bakalım. Seni troll varıyor seni. Seni troll varıyor seni. Seni gidi seni. Gel bakalım troll varıyor.
Bakalım bu nereden düşünce basıyor. İ'nin altına indi, basmadı. T'nin altına inince basıyor. Kesti hata.
<laughs> Mal oğlum mal seni.
Kesti hata.
Scorpion Sight taktı eline.
Hata kesti.
Salak ya. Vallahi billahi salak ya. Neyse dur.